Bugün okulda benim bir işim vardı ve gelmişken bir okul daha, yani bir fakülte daha çekmek istedim ve hemen karşımda Yabancı Diller Yüksekokulu'nu göstereceğim. Ee, burayı isteyenler, merak edenler için bugün. Benim okuduğum fakültenin, yani eğitim fakültesinin hemen yanında ve hava çok sıcak. Şu an saat on bir ve otuz dokuz derece. O yüzden daha ilerideki fakültelere bugün en azından gidemeyeceğim. Zaten K P S S'ye çalışıyorum. Ee, evet, birazdan yabancı dillerin içinde görüşürüz. Ha, şunu da söyleyeyim. Ee, dış binasını, bahçesini, varsa kantinini, katlarını ve boş bir derslik bulursak dersliği, bir de bina içinde fotokopi merkezi oluyor. Varsa onu göstereceğim. Öğrenci işlerinin nerede olduğunu ve dekanlığın nerede olduğunu göstereceğim. Çok yakınında J Park olduğu için kantin olmayabilir diyeceğim ama eğitim fakültesi, edebiyat fakültesi ve ilahiyat da çok yakın J Park'a. Onların kantini var. Belki buranın da vardır. Ben de ilk defa gideceğim. Birazdan orada görüşürüz. Oturduğum yerin hemen şöyle karşısında. Yanında eğitim fakültesi var. Hemen şöyle dönüyoruz. Edebiyat Fakültesi. Böyle bu tarafında bakın yurt ve şurası da J Park. Dün hava çok sıcaktı, kırk üçtü. Hoş, şu anda da otuz dokuz ama, e, yani bu fakülteyi çekmeden de ayrılmayacağım. Bugün de bir işim vardı çünkü okulda. Bu da oldukça büyük bir fakülte. Hemen önünde bakın şurası yurt. Dün söylemiştim bunu. Şu anda erkeklerin kaldığı yurt. Önünde otopark var. Şöyle bir çardak. Aa, burada şey mi varmış? Ha yok, bankamatik sandım. Ha, buranın kantini böyle mi? Ha, dün söylemiştim ya, J Park yakınında olduğu için olmayabilir demiştim. Şöyle bakın, bahçesi biraz şey bunun ya. Bir beton gibi geldi ama J Park o kadar büyük ki şimdi belki birkaç görüntü alırım. Büyük ihtimal oraya gidiyorlardır zaten veya bizim e, eğitimin, şurası eğitim kantinine gidiyorlardır. Kantini böyleymiş. Evet. Burada da oturma alanları var. Şimdi şuradan girelim. Girer girmez karşıda asansör, sol tarafta güvenlik var. Şimdi şu koridordan girdim. Şimdi bakın şu kapıdan girdik. Karşıda asansör, şurada güvenlik var. Böyle girdik. Şöyle bir koridor var ve böyle bir koridor var. Burada Z sıfır bir ve sıfır yedi derslikleri diyor. Bakalım bir tanesini boşsa çekelim. Hı. Evet, boşmuş. Şöyle bakın bir derslik. Güzel. Hemen sol tarafta çok harika bir avlu. Sonra koridorun devamında tuvaletler var. Bakalım mı bir?
Hmm, kilitli. Burası personel tuvaleti olabilir. Devam ediyorum. Yine şöyle bir derslik. Buraya da bakalım. Ay. <laughs> Burada iki sıra var. Evet. Devam ediyorum. Yine bir derslik. Ve böyle bir koridor var. Burada da derslikler var. Bir tane de burada bakalım mı? Daha belki büyük bir derslik var mı bakayım. Hmm, burası kilitli ama bakın şöyle derslik. Bir bu koridoru bitireyim, ne var merak ettim. <laughs> Ha bakın şurası daha aydınlık. Şöyle. Hı, bir tane açık gördük. Bilgisayar falan filan, tahta, bildiğimiz derslik işte. Ama e, eğitim fakültesinde her şeyde hmm, derslikte bilgisayar yok. Bunların hepsinde var. Şurada öğretim görevlileri odası diyor. Yine bir tuvalet. Hmm. Aman <laughs> tanrım. Yani çok çok iyi. Bakar mısınız? Tertemiz ve çok güzel, bakımlı tuvaletler. Tömer. Buradan yukarıya bir merdiven var. Erkekler tuvaleti. Ha, buradan diğer bloğa geçiş var şu kapıdan çıkınca. Burası resmi. Çekmeyelim. Bakın şöyle Akdeniz Tömer. Burada soğuk içecek, sıcak içecek, kahve dolabı. Yukarıya buradan çıkmayacağım. Çünkü bir de diğer koridoru merak ediyorum. Bur- buraya girmiştik. Şimdi buraya dönüyorum. Yine derslikler. Ha yok, az önce buradan geldik değil mi? Tamam, buradan geldik. Ben burayı bir bitireyim. Şöyle diğer blok bu kanat ama biz bu kanadın üst katlarına çıkalım. Burada da derslik var ama ders işleniyor. Ya işte burayı bitirmeye gerek yok. Şurası az önceki Tömer'i gördüğümüz yer. Şurada bakın dinlenme alanları, yine derslikler. Burada da dinlenme alanları. Zemin katla beraber iki katlı fakülte. Büyük ihtimal yukarıdaki derslikler de aynı ama yine de bir kat çıkalım. Konferans salonu genelde zemin katta oluyor ama buradakini göremedim. Bir şuraya gideyim bakayım. Çok güzelmiş buranın da mimarisi. Yok, burada da tuvaletler var. Olduğu yerde ama. Ha, burası az önce girdiğimiz yer, tamam. Şu merdivenden bir üst kata çıkalım.
Ee, yani yeni bir binaya benziyor ama ben iki bin on yedide Akdeniz Üniversitesi'ne başladım. O zamandan beri var. Bir, e, videoyu paylaşmadan önce bakayım ne zaman yapılmış. Şuradan çıkalım. Ha bakın burada alt kata inen bir merdiven var. Ee, konferans salonu orada olabilir. Mezuniyetlerin, etkinliklerin yapıldığı konferans salonları her fakültede oluyor çünkü. Şimdi bir kat çıktık. Hmm, yine burada derslikler. Şöyle. Tam burada araya giriyorum. Yani o gün sıcaktan mı neden bilmiyorum. E, kat planını hiç dikkatli bakmamışım. Kağıdın sol tarafına kesinlikle bakmamışım. Ben onu binanın kat planı diye düşünürken birinci katın kat planı olduğunu şu an öğreniyorum kurgu sırasında. Yani, e, bir videonun ilerleyen dakikalarında birçok fakültede zemin katta, yani daha doğrusu bodrum katta konferans salonu olduğunu söylüyorum. Hatta inen bir merdiven de görüyorum, gösteriyorum fakat inmiyorum. Nerede olduğunu bilin diye sadece söylüyorum. Oraları artık kesilebilecek durumdaysa keseceğim. Oysa ki birinci kattaymış konferans salonu ve seminer odası. Bunu söylemiş olayım. Öğrenci işlerini birkaç öğrenciye daha sormama rağmen onlar da bilmiyorum dediler. Yani çok enteresan geldi bana bu. Büyük ihtimal diğer kanattaydı ama artık benim oraya gidecek enerjim kalmamıştı. Birinci katta da neden, e, konferans salonunun önünden geçemedik? Çok büyük ve, e, karışık geldi bana mimarisi. Bu yüzden belki de bulamadık ama yine de dediğim gibi az çok bir fikriniz oluşmuştur. Affınıza sığınıyorum. Ha, evet. Bakın konferans, konferans salonu, seminer odası. Şeyi bulamadım. Şuralarda bakın çok amaçlı salon, bilgisayar laboratuvarları. Ee, öğrenci işlerini göremedim. Burada olabilir mi? Bakın burada bir tane bilgisayar laboratuvarı görünüyor. Şu ne? Hı, bu da bilgisayar laboratuvarı. Asansörler, bilgisayar laboratuvarı ve yine derslikler. Ya o güvenlik vardı ya, onun yanındaydı büyük ihtimal öğrenci işleri ama bir giremedim <laughs> oraya. Şuradan bir devam edeyim. Bakar mısınız ne kadar güzel. Dur şuradan bir fotoğraf alayım. Yine bay bayan tuvalet. Burası personelse kilitlidir. Evet. Bu köşedekiler, ha, çok amaçlı salon bulduk bir tane. Açık mı acaba? Şöyle göstereyim. Kilitli. Tahta yok, projeksiyon var. Ders çalışma alanı olabilir, etkinlik alanı olabilir. Çok amaçlı salon işte. Hmm. Burada da yine çok amaçlı salon ve üç taneymiş. Burada yine derslik diyor. Ay ne kadar karışık bir yer ya.
Buradakiler nasıl bakayım? Aynı derslikler. Şurada ders var. Oraya girmeyelim. Yani bir kat daha çıkacağım çünkü e, öğrenci işleri nerede bile... Ay burada <laughs> nereden geldiğimi şaşırdım. Ya da aşağıya güvenliğe sorarız öğrenci işlerini artık. Dördüncü katta dekanlıklar oluyor genelde. O yüzden bir e, son kata kadar çıkalım. Bir kat daha çıkıyorum. Evet. Yine derslikler. Öğretim elemanlarının odaları varmış. Bakın bir kat daha çıktık. Şöyle ve şöyle şunların hepsi. Evet, son kata da çıkalım. Yoruldum. Yine burada da öğretim elemanlarının ofisleri var. Böyle son katta. Öğrenci işleri diğer bloktaymış büyük ihtimal. İki tane öğrenci vardı, onlara sordum. Diğer bloğa geçiş zemin katta mıydı? Ben bir oraya iniyorum şimdi. Ya çok garip ama hiç kimse öğrenci işlerinin nerede olduğunu bilmiyor. Diğer bloğa da geçmek yani gerçekten şu an çok sıcak. Onu yapacak halim kalmadı ama sonuçta bir fakültede öğrenci işleri mutlaka olacaktır. Sadece ben bir gelenekleşti mutlaka gösteriyordum. Yine onu yapmak istemiştim ama olmadı. Bu fakültede okumak isteyen herkese başarılar diliyorum. Az çok bir fikriniz oluşmuştur umarım. Şimdi J Park'tan da biraz görüntü alıp videoyu kapatıyorum. Bay bay. Bakın şöyle fakülte dönüyorum, yurt. Şurada market var, kuaför var. Yani burası büyük bir yaşam kompleksi. İşte kafeler var, restoranlar var, butik var, bijuteri var. Şurada bakın fotokopi var. Şuranın içi bir C şeklinde. İnternetten şimdi fotoğrafını koyarım. Bir de içine gireceğim. Bakın şöyle kafe, restoranlar başlıyor. Böyle bir C şeklinde. Bu arada yurt binası böyle iki blok değil, bir beş altı bloktan oluşuyor. Oldukça büyük bir yurt. Kızların kaldığı bir yurt daha var. O Meltem kapısına yakın. Ee, o da bayağı büyük bir yurt. Yani yeterli yurt alanı var. Bakın şurada Simit Sarayı var mesela. Böyle bir yer işte. O yüzden fakültenin kantininin e, küçük olmasına çok takılmayın. Dediğim gibi edebiyat ve eğitimin kantinine de gelebilirsiniz. Buraya da gelebilirsiniz. Ve Akdeniz Üniversitesi'nin yemekhanesi bütün videolarda söylediğim gibi mükemmel güzel. Yemekleri çok çeşitli, bol, gayet sağlıklı, temiz, tertemiz yani ve ekonomik.
Şurası bakın J Park'tı. Yani fakülteniz hemen şurada çaprazda. Bu yoldan dümdüz giderseniz sağlı sollu bir sürü fakülte var ve Meltem giriş kapısı, giriş çıkış kapısına geliyorsunuz. Kampüsün, yerleşkenin. Şöyle bakın ilahiyat ve e, yüksekokula, yani yabancı diller yüksekokulu'na en yakın kampüse giriş çıkış kapısı da işte bu Uncalı giriş çıkış kapısı. Bunu da göstermek istedim. Kampüse beş ayrı giriş çıkış kapısı var bu arada. Bu kadar. <laughs> Bu sefer gerçekten videoyu kapatıyorum.